Ciwa ciwa
Evet, putperestlere şu an davet yapılıyor. Umarım iman ederler.
Azǎn égbé tɔn azǎn ɖaxó ɖokpó wɛ nú Kɔkɔlɔ toxo ɔ́ bǐ.
Kulun ahdi büyük sözü la ilahe illallah'tır. Allah'ın dininin özü. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Kevni kanun, şer'i kanun, Halık odur.
Put bekçileri putlarını yıkmaya gidiyor ve bütün halk merakla geliyor şu anda onları seyretmeye. Evet, şimdi putları yıkma vakti.
الباطل كان زهوقا. قل جاء الحق وزهق الباطل.
Evet, putları yıkma vakti. Evet, bir put daha yıkıldı ve yakıldı. Sonsuz hamdolsun. Yıkılsın bütün tağutlar, yıkılsın bütün putlar inşallah. Yeryüzünde Allah'tan başka hiçbir ilah kalmasın. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Hepsi yıkılmaya, yok olmaya mahkumdur. İşte böyle. İşte bir putperest. Görüyorsunuz. Allahu Ekber diye haykırıyor putperest. 10 dakika önce put bekçisiydi bunlar. Şu anda Allahu Ekber diyorlar. Küllü şeyin kadirdir Allah. Her şeye kadirdir Allah.